Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için havuçlu cevizli tarçınlı kek tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Karıştırma kabının içerisinde oda sıcaklığında olan 4 tane yumurtayı alıyorum. Daha sonra 1 su bardağı şekeri üzerine ilave ediyorum. Çırpıcıyla yumurta beyazlana kadar çırpıyorum. 2-3 dakika boyunca yumurta beyazlanana kadar çırpıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Sizlerin de gördüğü gibi yumurta çok güzel bir şekilde çırptım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Ve tekrar şöyle bir karıştırıyorum. 3 tane orta boy havuç kullanıyorum. Havuçları rendelemeye alıyorum. Karıştırma kabının içerisine unun yarısını ilave ediyorum. Daha sonra 1 çay kaşığın ucuyla da karbonatı unun üzerine ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da unun üzerine ilave ettikten sonra çırpıcıyla karıştırıyorum. Kekin hamurunu bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı tarçını ilave ediyorum ve spatula ile karıştırıyorum. Tarçını spatula ile bu şekilde güzelce karıştırdım. Karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı çekilmiş ceviz ve 3 tane orta boy rendelenmiş havucu içerisine ilave ediyorum ve tekrar spatula ile karıştırıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle de paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kekin harcını sizlerin de gördüğü gibi bu şekilde hazırladım. Daha sonra kek kalıbının içerisini tereyağı ile yağlıyorum.
Kek kalıbını katı yağ ile yağladıktan sonra kek harcını kalıbın içerisine alıyorum. Kek kalıbınızı katı yağ ile yağlamanızı tavsiye ederim, kekinizin daha kolay çıkması için. Bütün harcı kek kalıbının içerisine aldıktan sonra kek kalıbını böyle hafifçe yere vurarak kabarcıklarının tamamına çıkmasını sağlıyorum. Kekimiz daha güzel kabarması için. Daha sonra 180 derecede kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Kekimiz çıktı. Çok güzel bir şekilde kabardı. İlk sıcağı gittikten sonra servis tabağının içerisine ters çevireceğim. Kekin ilk sıcağı gittikten sonra servis tabağının içerisine bu şekilde ters çeviriyorum. Ve elimle bu şekilde vuruyorum kek daha kolay çıkması için. Kekimiz çok güzel bir şekilde kabardı ve çıktı. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de muhteşem oldu. Ben üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Dilerseniz serpiştirmeyebilirsiniz de. Daha sonra dilimler halinde keki kesiyorum. Keki kestikten sonra servis tabağına alıyorum. Ve ben sizler için kekin ne kadar güzel olduğunu, kıvamını da yakından göstermek istiyorum. İçi hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Tarifimi güvenle deneyip hazırlayabilirsiniz. Hazırlayan arkadaşlar yorumlar kısmında benimle de paylaşırsa çok sevinirim. Ve ben sizler için kıvamını yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de harika oldu. Misafirlerinize, beş çaylarınıza, çocuklarınızın beslenmelerine hazırlayabileceğiniz enfes bir kek tarifi oldu. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de hem doyurucu hem besleyici harika bir kek tarifi. Tarifimi güvenle deneyip hazırlayabilirsiniz.
Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Ben sizler için tekrar bir tane daha dilimi kestim ve yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de harika oldu. Sizlerin de gördüğü gibi. Ben sizler için tekrar bir tane daha dilim kestim. Yakından da göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kabardı. Hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Ve dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz enfes bir kek oldu. Çocuklarınızın da severek tüketebileceği ve besleyici bir kek tarifi oldu. Sizleri de gördüğü gibi gerçekten de harika oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.